Davranışsal bağımlılıklarla mücadele olmak üzere dört modülde Sayın Murat Ağırtaş'ın konuşmaları, tensip buyururlar.
Bu gittikçe büyüyen ve toplumun bütün kesimlerini etkisi altına alabilecek, herkesin kapısını çalabilecek bir tehlike. Olaya bu şekilde bakmalıyız. Geçmişteki uyuşturucu tehlikesinden günümüzde giderek artan bir tehlike var. Yani her şeyden önemlisi, yani eskiden uyuşturucu geleneksel yöntemlerle, konvansiyonel yöntemlerle yapılıyordu. Belli bir kapasiteyle yapılıyordu ve çok daha pahalıya mal ediliyordu. Şimdi artık sentetik denen bir sistem var. İşte kimyasallarla, sentetik sistemlerle uyuşturucu çok daha ucuz rakamlara ve çok daha yaygın bir şekilde dünyanın başına bela olmuş durumda. Dünyada, Avrupa'da yaklaşık uyuşturucuyla tanışma oranı, uyuşturucu kullanma oranı yüzde yirmi beş civarında. Yani her dört kişiden bir kişi uyuşturucuyla muhatap. Dünyada bu oran yüzde beş civarında. Bizim ülkemizde yüzde yüzde beşten daha az, yüzde üç civarında olduğu bazı kaynaklarda e, geçiyor. Biz de bu konuda ilimizde örnek faaliyetler yapıyoruz ve İl Sağlık Müdürümüz biraz önce bir kısmını söyledi. Fakat bu işin en önemli kısmı, bana sorarsanız, Kırıkkale'ye geldikten sonra bu konu hakkında özellikle yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Her hafta bütün paydaşlarımızla bir araya geliyoruz. Huzurköy'ü de bu arada Türkiye'de öncü bir proje, yani bir muadili, bir benzeri yok. Ama bu konuda başarılı olmak istiyoruz. Türkiye'de örnek bir e, proje, örnek bir program, örnek bir rehabilite, rehabilitasyon merkezi olabilir. E, Cumhurbaşkanlığı strateji, e, stratejik eylem planında da bu rehabilitasyon kısmının bir kamu kurum kuruluşu eliyle icra edilmesi karara bağlandı. Burada da Sağlık Bakanlığı ilgili kurum olarak belirlendi.
Uyuşturucu ile mücadele konulu birinci oturumun sunumlarını yapmak üzere Sosyal Hizmet
İki gün dört ayrı oturumda gerçekleştirilecek çalıştayımız alkol, tütün, uyuşturucu, davranışsal bağımlılık ana başlıklarından oluşmaktadır. Çalıştaya akademisyenlerimiz, muhtarlarımız, basın mensuplarımız, S T K temsilcilerimiz, sporcularımız, öğrencilerimiz, taksi, otobüs, dolmuş ve servis şoförlerimiz, ev hanımlarımız, apartman görevlilerimiz, okul müdürlerimiz, imamlarımız, öğretmenlerimiz, eczacılarımız ve birçok kamu kurumu personelimiz katılmaktadır.
Buradaki en önemli amaç her bir katılımcının "Ben olsaydım" etiketini kullanarak ilimizde ve ülkemizde küçük büyük demeden yaşanan sorun ve çözüm önerileri için kendi fikirlerini rahatlıkla ifade edebilmesidir.
Ee,